Şimdi ben bir gün Seydam Molla Süleyman rahmetullahi aleyhi dedim ki Seydam dedim, bu hani zikir çekiyoruz ya, devamlı tesbih kalbimize Allah Allah diyoruz ama aklımıza her şey geliyor. Yani aklımıza her şey geliyor. Bunu da ben mesela bu işi bilen sofilere sorduğum zaman, yani bu zikir ehli olan 30 yıl 40 yıl zikirle meşgul olan insanları gördüğüm zaman ya diyorum ki hacı amca veya hocam veya seydam hocalara soruyorum. Diyorum ki ya hocalarım bu nedir? Yani ben zikir çekerken devamlı başka bir şeyler düşünüyorum. Mesela işi düşünüyorum, gücü düşünüyorum, evi düşünüyorum, şurayı düşünüyorum, burayı, illa bir şeyler düşünüyorum. Onlar da diyorlardı ki gaflettendir, gafletten çekiyorsun. Gafletten çekiyorsun, bu nedir Seydam dedim yani. Bu gaflet nedir? Seyda rahmetullahi aleyh gözünü açtı bana baktı. Mübarek elhamdülillah hep gözü kapalıydı. Gözünü açtı bana baktı. Dedi bir çay doldur. Beraber içelim. Ondan sonra dedi gidelim, bizim işimiz var. Cevabı bu oldu yani. Çünkü Allah dostlarının halleri zaten insanı fetheder. Konuşmaları değil. Düşünün camide hoca diyor ki cemaat şunu yapın, bunu yapın. Bir bakıyorsunuz cami doluyor. On binlerce kişi cuma namazına gelmiş. Ama namaz bitiyor. İmam selam veriyor. Bakıyor ki tesbihata 3-5 kişi kalmış. Ama Allah dostları konuşmadan bakışlarıyla, hareketlerle insanları fethediyor. Seyda da elhamdülillah Allah-u Teala ondan razı olsun, makamını âli etsin. Öyle bir zattı. Bana dedi çay doldur. Ben de şok oldum. Yani çay doldur, içelim, ondan sonra seninle bir işimiz var. Tamam Seydam. Çaydan sonra çıktık Seydam'la beraber bahçesine gittik. Seydam'ın evi bahçeli ev. Gittik oraya. Bir baktım dedi şu evin altında işte kömürlük var ya. Dedi oraya git, bir tane poşet var, onu getir. Gittim bir poşet getirdim. Dolu yamuk çivi. Tamam. Getirdim. Ondan sonra dedi şuradan tahta getir. Sağlam tahtalar 3'e 5 falan filan, onları getirdik. Ondan sonra dedi gözüm dedi al sana çekiç. Çekiç. Tamam Seydam. Dedi bu çivilerin hepsini düzelt. Ama bir poşet çivi hepsi yamuk. Ya bir tane düzgün yok içinde. Hepsini dümdüz yap. Tuttum çivileri vuruyorum vuruyorum, çivileri vuruyorum, o düzeliyor, onu vuruyorum, onu düzeliyor, onu vuruyorum. Ondan sonra en sonunda yani 2 saat, 3 saat geçti. Ondan sonra Seydam geldi baktı. Aralarında birkaç tane daha yamuk kalmış bizim gibi. Dedi onları da düzelt. Onları da düzelttim. Öyle oldum artık var ya, nereye baksam çivi görüyorum.
Neymiş? Nereye baksam çivi görüyorum. Yani fenafi çivi oldum. Hani diyorlar fenafi şeyh, fenafi Resul, fenafillah. Ben fenafi çivi olmuşum. Neyse ondan sonra akşam namazını kıldık. Dedi sen yan tarafta zikrini çek. Ben tamam dedim Selam. Oturdum tesbih aldım elime. Çekiyorum çekiyorum kardeşim. Hep çivi gözümün önünde. Başka hiçbir şey gözümün önüne gelmiyor. Hep çivi. Yani çivi gibi her tarafım çivi olmuş. Neyse yarım saat falan sürdü. Tesbihim bitti. Seyda rahmetullahi aleyhin huzuruna çıktım. Dedim Seydam tesbihimi de çektim, Allah razı olsun. Dedi cevabını aldın. Dedim ne cevabı Seydam? Dedi hani sen diyordun ya gaflet falan, gaflet nedir? Dedim Seydam yani siz daha iyi bilirsiniz. Cevabı ben anlamadım yani. Şu an benim IQ kaldıramıyor. Bu iş hikmet işi, akıl işi değil. Dedi ki gözüm dedi. Sen zikir çekerken gözünün önüne ne geldi hep? Dedim Seydam hep çivi geldi. Başka hiçbir şey gelmedi. Niye? Çünkü sen akşama kadar dedi hep çiviyle meşguldün.
Çiviyle uğraştın, evet.
He, hep çiviyle meşguldün. Allah-u Teala da sen çiviyle meşgul olduğun için zikirde hep gözün önüne çivi geldi. İşte sen dedi gaflet demek ne demektir biliyor musun dedi. Dedim nedir? Ayna. Yani sen bugün ey Allah'ın kulu bak namaza durdun ya, sakinleştin, her şeyden ayrıldın. İşte sen bugün bak bunu fazla düşündün, parayı düşündün, malı düşündün, şunu düşündün. Bunlar sana gösteriyor. Bak sen ibadettesin ama şunu bil ki sen akşama kadar bunlarla uğraşıyorsun. Anladın? Bak sen akşama kadar bunlarla uğraşıyorsun. Aslında onlar sana ayna tutuyor o ibadetler.